Merhaba Naci Başkanım, iyi günler diliyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Biz size öncelikle yeni yazıhanenize, daha doğrusu yeni büronuza geldik. Hayırlı olsuna. Allah utandırmasın. Bir yola çıktınız. Bu yolda e, neler yapacaksınız? Amaçlarınız ne? E, bundan sonraki biliyorsunuz öğretmenlik yapıyorsunuz. Eğitmenlikten e, emekli oldunuz. Şu an ama sizi biz bırakmıyoruz. Çünkü siz Mersin'e e, mal olmuş bir insansınız. Katma değer olan bir insansınız. Bu konuda e, son söz sizin. Başlıyoruz başkanım. Dinliyorum.
Murat'cığım merhaba, hoş geldin. Öncelikle onu söyleyeyim. Yeni ofisimde sizi ağırlamaktan onur duyuyorum. Ben Naci Durmaz. Bildiğiniz gibi yani kırk iki kırk üç yıllık bir meslek hayatım içerisinde otuz sekiz yılını yönetici olarak geçirdim. Bunun otuz üç yılını Mersin merkezde. En büyük okul Tevfik Sırrı'dan başlamak üzere en son Eyüp Aygar Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nden de e, emekli oldum on bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri. Bu süreç bazında otuz üç yıldır Mersin'e hizmet ediyorum. Gerek siyasi, gerek eğitim, gerek iş kolunda üretime dönük elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mersin'i seviyorum. Çok açıkta söylüyorum. Bir yere de gitmeye niyetim yok. İşte ofisimi de burada açtım. Şunu söylemek istiyorum sevgili kardeşim. Mersinli'nin ya da insanlarımızın derdiyle dertlenip onlara çözüm üretmektir benim asıl amacım. Başka da bir şey yok. Bugüne kadar yetiştirdiğim, Mersin içinde yetiştirdiğim bir sürü katma değer var. Güzel insanlar var. Topluma mal olmuş, çok üst düzey yöneticilik yapan arkadaşlarımız, gençlerimiz de var. Bu bağlamda tekrar emeklilik sonrası hayata ne katabilirim? Katma değer Mersin'e ne katabilirim? Gayret ve çabasıyla ofisimde tüm insanlara hizmet etmek için bekliyorum.
Şimdi Sayın Başkanım, e, Allah söyletiyor inşallah olursunuz. E, Sayın Vekil adayım da diyeceğim. Onlar da inşallah olursunuz. Ben güzel dileklerimi sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü şu Mersin'e hakikaten değer kattınız. Çok güzel eğitme, eğittiğiniz öğrencileriniz şu anda çok güzel noktalarda ve bu Mersin'de eğitim olarak sizin yaptığınız belki de birkaç kişiler, çok özel kişilerden birileri bilirsiniz. Siyasette e, bir siyasetçi nasıl olmalıdır? Şey bitti, okul bitti. Şu an siyasi atıldınız bildiğim kadarıyla. Siyasetçi sizce bir, iyi bir siyasetçi nasıl olmalıdır? Siyaset yapar iken nerelere dikkat etmelidir ve e, Mersin'i tanımalı mıdır?
Bir, sondan başa doğru gelelim.
Hı hı.
Yaşadığınız yeri bilmiyorsanız ithal vekillikle vekillik olmaz kardeşim. Mersinliyiz, Mersin'de yaşıyoruz. Ha şunu söyleyeyim, onu, ondan sonra dediğinize benim ikinci, üçüncü sorularınıza. Efendim ben Mersinliyim. İstanbul'da yaşıyorum ama Mersin milletvekili. Böyle bir şey yok. Mersinli kimdir biliyor musunuz? Bırakın bu kafatasçılığı, Mersin'de yaşayan Mersinlidir. Gerisi Mersin değil. Eğer bu sokağın tozunu yutmuyorsanız, vatandaşıyla dertlenmiyorsanız o zaman siz Mersin değilsiniz. Mersin'in sorunlarını bilmiyorsanız Mersin'de değilsiniz.
İkinci sorunuzda güzel bir şey söylediniz. Eğitime katkı sundum, siyasete katıldım. Arkadaşlar şunu çok açık söyleyeyim. Ben otuz sekiz yıllık yöneticiliğimde de destur ettiğim tek şey vardı. Siyasete de aynısını yaptım, hiç değişmedi. O da neydi biliyor musunuz? Ben şunu söylüyorum kardeşim. Herkes yaptığı işle ilgili olarak şeffaf ve hesap verebilir olmalı. Yaptığınız işin hesabını vereceksiniz.
Vicdanınız rahat olacak.
Bakın elim kalbimde.
Evet.
Elim kalbimde. Eğer siz burada değilseniz, burada rahat değilseniz, şurada rahat değilseniz yaptığınız işin bir anlamı da yoktur. Onun için söylüyorum sevgili kardeşim. Siyasetçi özellikle ve özellikle hem siyasetçi hem atayabildiği bürokratı da dahil olmak üzere liyakatli olmak zorunda.
Evet.
İşinin bilincinde bilgi birikimi, deneyim tecrübesi olan insanlar olacak. Yoksa siz Ali Kıran başkesensiniz. Hayır. Siz şeffaf, hesap verebilir pozisyonda kendinizi hissederek o siyasette yapmanız lazım. Ben nasıl öğretmenliği böyle yaptımsa burada da aynısını yaptım. Öğretmenlikte de bir şey yaptım. Hukuka inandım. İki, öğrencilerimle ilgili mutlaka bir otoritem oldu. Çünkü orada ancak bu otoriteyi kurarken yer öğrencimin de temel hak ve özgürlüklerini ya da öğrencilerimin haklarıyla ilgili de bir hukuka aykırı ya da orantısız gücü asla kullanmadım. Onun için zaten buradayım şu anda.
Evet.
Ben onu diyorum. Cümlemi de toparlıyorum. Diyorum ki kardeşim, herkes yaptığı işle ilgili olarak, bu siyaset ya da X ne oldu önemli değil. Onunla ilgili olarak kesinlikle ve kesinlikle şeffaf ve hesap verebilir pozisyonda olmak zorundadır.
Evet. Sayın Başkanım, e, şimdi artık e, eğitmenlikten ziyade sizin e, şu an yaptığımız ne? Çay sohbet.
Evet.
E, en güzel çay sohbeti yapılırken içilen çaylardır. Şimdi ah, dergahımıza hoş geldiniz dedik.
Burası da dergah. Buyurun.
Biz de hoş bulduk dedik.
Evet.
Allah utandırmasın. Bu yola çıktınız.
Amin cümlemizi.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Şimdi benim tek bir sorum var. Mersin'in sorunlarından en büyüğü size nedir?
İki türlü düşünmek lazım. Ya da farklılaştırmak lazım. Ama birinci derecede ben akşam eve gidemiyorum. Trafik sorunudur. İki, ekonomiktir. Üç, turizmdir. Dört, sayın. Daha geniş bir kapsamda anlatayım. Yani onun için şunu, Mersin'i biliyorum. otuz üç senedir Mersin'de yaşıyorum ve otuz üç senedir yöneticilik yapıyorum. Hangi sokağın, hangi mevkinin nerede olduğunu ya da nasıl dersiniz ona, Ya şunu seviyorum biliyor musun? Mesela arabaya binip şehri do- dolaşmaktansa bizim Vakkas var biliyor musun? Vakkas alıyoruz şöyle çarşı içinde dolanıp dolanıp duruyor.
O, o da burada.
Evet.
Buyur arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
İyi, iyi yayınlar.
Ya bir şey söyleyeyim, o beni mutlu ediyor. Bazen bana takılıyorlar, söylüyor, bir şeyler konuşuyorlar. Hepsine cevap veriyorum abi, onu da söyleyeyim. Yani neden cevap veriyorsun? Şunun için cevap veriyorum. Ya ben bir Mersinliyim. Lütfen. Ben Mersinliyim. Mersinlinin derdiyle de dertleniyorum. Yine altın profili çizeceğim lütfen. Çerçeve çizeyim. Mersinli demek Mersin'de yaşayan demektir. Bu kadar basit.
Başkanım, eğitmenlik mi zor, siyaset mi?
Vallahi ikisi de bir şey söyleyeyim sana. Öğretmenin asli görevi nedir?
Eğitmektir, öğretmektir.
Öğrenmek isteyene yol göstermektir, hukuku göstermektir.
Tabii ki.
Ona şeffaf olmayı öğretmektir. Ona hesap verebilir pozisyonda olduğunu öğretmektir. Başı boşuna, başı başına, kendi başına efendim ben Ali Kur'an Baskesen olmadığını, kurallar içerisinde yaşaması gerektiğini öğretmektir. Siyasetçi. Evet, siyasetçi nedir biliyor musun? Senin vekilindir.
Ama benim vekilim oraya gittiği zaman ne yapıyor biliyor musun?
Evet.
Ben on üç tane vekilimin hiçbirine ulaşamıyorum. Ulaşsam da danışmanla uğraşıyorum. Bazen sana ulaşamadığımda o vakas çıkıyor ya, o hesap. Aman sen de onlar gibi olmalı sayın vekil. İnşallah Allah vekil edersen de güzel bir şekilde Mersin'i bizi temsil edersin. Şimdi ya tamam.
Oraya vekilliğe girmeden bir cümle söyleyeyim. Sakın vekillikle değil de milletvekili arkadaşlarımla ilgili falan değil. Şimdi şunu çok açık bir şey söyleyeyim. Elimizde bir telefon var.
Evet vekilim.
Bu telefon niçindir? Biz dünkü, dünkü Türkiye'de, dünkü Türkiye'mizde, bundan yirmi yirmi beş sene önceki Türkiye'mizde bir telefon almak için kırk takla atardık.
Evet.
kırk tane adam bulurduk, araya torpil koyduk bir telefon almak için. Evimiz istisnadır abi. Bizim mesela e, evinde telefon olan insanlarımız mesela.
Sayılı kişilerde vardı.
Evet, şimdi bak arkadaşım, bu bir iletişim aracı.
Evet.
Murat'cığım sen beni arıyorsun.
Evet.
Sana görüşemediğim anlar oluyor.
Evet.
Ama şunu söyleyemiyorsun. Ya sen bana dönmedin diyemezsin.
İşte bak. Ha, sen dönüyorsun. Ben niye anlat? Burada sayın vekilim bak Allah söyletiyor bana.
Şimdi söylüyorum ben sana.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak ben otuz iki sene verdim bu işe. Hala da elimden geldiğince gözü kararınca kendi başıma Mersin Postası gazetesinin sahibi olarak herkesi tanıdım. Şimdi e, siyaset farklı bir bakış açısı. Çünkü o noktaya gelen insan, meclise gelen insan değişiyor Sayın Başkanım. Şimdi ben bunu yaşamak istemiyorum. Bana direkt gelen, dürüst, namuslu, karakterli ve halkını düşünen, kendinden önce halkını düşünen insan gerekli. Siz bu yolda gidiyorsanız, bu yolda bu e, dediklerimi yaparsanız Mersin size baş tacı yapar.
Peki Murat bir şey söyleyeyim sana. otuz senedir ben buradayım. Sen de beni otuz senedir tanıyorsun. otuz üç senedir.
Tanımasam bu noktaya gelmem zaten vekilim.
Evet. Ya, ya hayır, hayır şunu söylemek istedim. Dönmediğim bir an olmuş mu sana?
Hayır bak işte bana ciddiye alırsan ben de seni ciddiye alırım.
İşte, hayır şunu söyleyeyim.
Onu anlatmaya çalışıyorum Sayın Vekilim.
Aynı şeyi söyleyeceğim. Müsaade ederseniz onu söyleyeyim. Şimdi mesele, mesele Biraz önceki konuşmamda söylediğime dönüyoruz.
Evet.
Canım kardeşim, şimdi diyorum ki ben sana. Eğer sen bu sokağın tozunu yutmuyorsan, vatandaşın dertleriyle dertlenmiyorsan zaten sen vekil olamamışsın.
Hı hı. Evet.
Yani sen geri dönüş yapmıyorsan senin problemin. Ben senin geri dönüşün yapmamanı izah edemem kardeşim.
Evet.
Ben de yapmışsam ben de izah edemem.
Tabii ki, tabii ki.
Şunu açıkça söylüyorum. Varoluş nedenimiz Yaradan'dan dolayı yaratılanı sevmektir.
Aynen.
Adam beni niye arasın? Sen beni niye arayacaksın? Kaşımı gözümü için mi arıyorsun? Mutlaka bir sıkıntın vardır, beni arıyorsun. E beni arıyorsun.
Evet.
Evet, benim içinde bulunduğum konum ve konjonktür itibariyle sana anında dönemeyebilirim.
Sen benim vekilimsin diye arıyorum.
Hayır hayır, şunu fark etmiyor, fark etmiyor.
Ha, örnek veriyorum, vekiller babında konuşuyoruz.
Ya, önemli, önemli, önemli. Şey söyle, Halk Eğitim Merkezi Müdürü ya da Tevfik Sınıf Müdürü, Naci olarak da bunu söyleyebilirsin. Öğrenci velisisin ya da bir eğitimle ilgili bir problem vardır. Niçin beni aradın sen? Mutlaka bir sebep vardır. Bir sebep sonuç. Üstad toplantıda olabilirim. Yerde olmayabilirim.
Evet, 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 evet.
Müsait olmayabilirim. Hepsi kabul. Ancak araç kullanan, bak o özellikle şu araç kullananlara nefret ediyorum, telefon kullanıcı.
Ona da kabulüm.
Ben özellikle yapmıyorum bunu. Şimdi buradaysan eğer sen, kardeşim cevap verme. Bir saat sonra, iki saat sonra verirsin cevabını, verirsin cevabını.
Hı, hı. İşte bu.
Kardeşim neydi dersin, bir şey mi var?
Evet.
Yani nedir biliyor musun? Vallahi bir şey söyleyeyim. Bazen böyle sohbet esnasında da söylüyorum. Hiç benim otuz üç senede kapımı kapandığını gördün mü insanlara gözü?
Hayır, hayır.
Niye?
Ben eğitmenken de yanınıza geldim. Halk eğitimdeyken de yanınıza geldim. Şimdi bu samimiyeti görmezsek bu noktaya gelemeyiz. Sadece ortak paydaşlarla buluşamayız Sayın Vekilim.
Kesinlikle sadece biz değil abi. Bakın bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Murat'ım, canımın içi. Sen ben değiliz, tanıyoruz diye değil.
Hı.
Kapına kim geliyor kardeşim?
Önemli olan.
Efendim, numarayı tanımıyorum, onun için açmadım. Pardon? O zaman niye aldın bunu? Süs diye mi satıyorsun?
Başkanım, ben sana bir şey, şu numaramı sen kaç senedir bilirsin? Tam otuz beş senedir aynı numara.
Hiç değişmedi.
Benim de değişmedi.
Benim de öyle.
Ve ben hiçbir şey alacaklıma da, verecekliğime de, gidecekliğime de, göçecekliğime de paramı, numaramı verdim. Aradım, cevabını verdim. Kimseyle de çekingem yok. Korkuyorsan bu işi yapmayacaksın. Yürekliysen bu işi yola çıkacaksın. Gazeteciysen kimseden çekinmeyeceksin. Ben bunu bilirim Sayın Vekilim.
Canım, teşekkür ederim ben sana. Güzel dileklerin için. Ayrıca şunu söyleyeyim sana. Her halükarda, her halükarda. Sanırım bin dokuz yüz doksan altıydı, yanılıyor, yanılıyorsam doksan beş doksan. O telefonları ilk zamanlarda almıştım. O günden beri ben de telefonum ayrı.
Evet.
Bu, bu mesele telefonunuzun olup olmaması değil. Mesele karşınızdakini ciddiye alıp ona cevap verebilmektir.
Hı, ne?
Gerisi hikaye. Ya ben sana cevap vermem şimdi. Ne diye? Bu, çok kısa bir süre önce yaşanmış bir olay var. Bir arkadaşımızı arıyoruz. Ee, dönmedi. Dönmedi. Bir daha döndü. Mesaj attım. Bir mesaj daha attım. Hanımefendi döndü bana dedi ki ya teyzem ölmüştü falan. Döndüm dedim ki teyzene Allah rahmet eylesin.
Lütfen insanlara saygısı, kendinize saygınız olsun, başkasına da e, saygılı olun. Önce kendinize ama. Niye kendinize biliyor musunuz? Siz eğer önce kendinize saygılı değilseniz, başkasına saygılı değilsiniz. Telefona cevap vermemek öncelikle bireyin kendine saygısızlığıdır.
Evet.
Sonra karşıdakine saygısızlıktır. Çok açık söylüyorum.
Tabii, teşekkür ederim Sayın Başkanım. Allah razı olsun. Bizi e, kırmadınız.
Cümlemizde.
Bu noktaya kadar gelip bizi kabul ettiğiniz için her şey gönlünüzce olsun. Son olarak sözlerinizi almak istiyorum.
Bana güzel bir şey, iletişim üzerine konuşuyorduk. <laughs> Samimi olarak bir şey itiraf edeyim. Bunu da bütün vatandaşlarımıza da hem iyi günler demeden önce söyleyeyim. Şimdi sizinle konuşurken dikkat ettiniz mi? Kaç sefer telefon çaldı? En az on sefer.
Evet.
Şimdi bakın. İşte biraz önceki verdiğimiz örneğin bu.
Evet.
Evet, şartlar müsait olmayabilir.
Dönebilirsin tekrar.
Müsait, müsait olduğunuzda an dönmeniz gerekiyor. Herkese iyi, sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Önümüzdeki